Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nda artık bir klasik haline gelen gün sonu değerlendirmesi ve ertesi gün programı yayınımızda tekrar birlikteyiz. Bugün yine çok önemli, e, yarışmalara sahne oldu Olimpiyat Oyunları ve ülkemiz birçok alanda yine, e, temsil edildi. Bazen başarılı sonuçlar aldık, maalesef bazen üzüldük. Hemen günün sonuçlarıyla videoya başlayalım. Fakat videoyu başlamadan önce klasik hatırlatmamız, kanalımız, e, sizin desteklerinizle büyüyor. Her geçen gün, e, olimpiyat videolarımızla daha fazla aboneye ulaşıyoruz. E, bu videoyu izleyip abone olmayan kullanıcıların abone olması bizi çok sevindirecek, motivasyonumuzu arttıracak. E, ayrıca videoyu beğenerek ve bu video hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmında paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımızın büyütülmesinde sizin de bir katkınız olur. Evet, hemen başlıyoruz. Kürekte Onat Kazaklı bugün ülkemizi son kez temsil etti ve olimpiyat oyunlarına veda etti. D finalinde yarıştı Onat. yedi on üç altmış beşlik derecesiyle kendi serisini üçüncü bitirdi. Fakat olimpiyat oyunlarına yirmi birinci olarak nokta koydu. Onat Kazaklı e, uzun süreli, uzun soluklu bir yarışın ardından veda etti. Kendisine temsili için teşekkür ediyoruz. Ve okçuluk bireysel kadında Yasemin Ecem Anagöz e, bir olimpiyat dördüncülüğüyle tamamladı olimpiyat oyunlarını. Karışık takımda biliyorsunuz Mete Gazoz'la birlikte ülkemize madalya kazandırmaya çok yaklaşmışlardı. Fakat yarı finalde çok şanssız bir şekilde kaybettiler. Arkasından da üçüncülük maçını da Meksika'ya karşı kaybetmişlerdi. Bugün son on altı turunda Koreli Kang'la oynadı ve altı iki mağlup oldu rakibine. Rakibi dünya iki numarası, olimpiyatlarında, e, altın madalyalı ismi, e, kadın takımda e, Kang Kore ile birlikte altın madalya kazandı halihazırda ve bireysel kadında da finalin en önemli adaylarından biri olarak gözüküyor. Aslında ilk sette çok son anda kıl payı, e, kaçırması Ecem'in, e, arkasından hani yirmi yedi yirmi beşlik bir set alması, e, maalesef ona yetmedi ve Yasemin Ecem, e, olimpiyat oyunlarına veda etti. Ve olimpiyat madalyalı iki bin on altıda ülkemize atletizmde bronz madalya getirmiş bir isim Yasmani Copello start alan atletizmde bugün sahne aldı. dört yüz metre engellide, e, kırk dokuz netlik derecesiyle kendi serisinde ikinci sporcu oldu ve toplam otuz altı sporcu arasından onuncu olarak yarı finale kalmayı başardı. Çok fazla kendini sıktığını söyleyemeyiz. Rahat bir koşu çıkardı Yasmani Copello. Kendi serisinde yavaş koşuldu. Kendi en iyi derecesinin daha altında bir sürede bitti yarış. E, final finale kalacağını düşünüyoruz. Öyle umuyoruz. Fakat yarı final serisinde çok daha dişli, çok daha iyi bir, e, hıza sahip yarışmacıların olduğunu ifade edelim. Umarız Yasmani Copello'yu da tekrar finalde izleme şansı elde ederiz.
Ve uzun süredir yine her gün yarışlarını burada da konu ettiğimiz Ecem Güzel, Laser Radial kadında dokuz ve onuncu yarışlarıyla olimpiyat oyunlarına noktayı koydu. Ecem kırk dört sporcu arasından yirminci oldu. Aslında turnuvayı bayağı bir ilk on beş sıra arasında götürmüştü. Fakat son günlere doğru gerileyerek yirminci olarak olimpiyat oyunlarına veda etti Ecem Güzel. Beste Kaynakçı Okyanus Arıkan dört yüz yetmiş kadında yine yarışlarına devam ettiler. beşinci ve altıncı yarışlar sonucunda Beste ve Okyanus yirmi bir sporcu arasından on sekizinci olarak yarışmaya devam ediyorlar. Yine yelkende dört yüz yetmiş erkekte Deniz Çınar Ateş Çınar ikilisi. Kardeşler beşinci ve altıncı yarışlar sonunda iki sıra daha yükseldiler ve on dokuz sporcu arasından altıncı sıraya kadar geldiler. Bu e, olumlu yönde gidiş devam ederse kendilerine ilk üçe atma şansları var. Çünkü e, ilk üçteki rakipleriyle bilhassa üçüncü sırayla aralarında çok fazla fark yok. Umuyoruz son dört yarışta iyi e, performanslar vererek ülkemizi madalya yarışında temsil eder Deniz Çınar ve Ateş Çınar ikilisi. Ve yine kıl payı kaçırdığımız bir madalya. E, Kayra Seyit bugün yetmiş sekiz kilo artıda kadınlar judoda sahne aldı. E, son otuz iki turunda Kamerunlu rakibi Atangana'yı Vazari ile mağlup etmeyi başardı. Son on altı turunda Ukraynalı rakibini Ippon'la geçti Kalinina'yı. Fakat çeyrek finalde e, dünya şampiyonu olan ve olimpiyatı da e, bugün e, şampiyonlukla tamamlayan Akira'ya karşı Ippon'la mağlup oldu. Repesaj maçında Koreli rakibini yine Ippon'la geçti ve bronz madalya maçı oynama hakkı elde etti. Fakat e, daha önce karşılaştığı ve üç kere mağlup olduğu Fransız Diko'ya karşı, genç sporcuya karşı yine diş geçiremedi ve Ippon'la mağlup olarak olimpiyat oyunlarını Kayra Sait beşinci sırada tamamladı. Yine bir madalyayı, kıl payı kaçırmış olduk. Böylelikle Kayra Sait'le kendisine teşekkür ediyoruz. Ve olimpiyata dair, boksa dair en büyük altın madalya umudumuz. Dünya şampiyonumuz Busenaz Sürmeneli. Welter siklet altmış dokuz kilo kadınlarda biliyorsunuz son on altı turunda Koşevska'yı beş sıfır mağlup etmişti. Çeyrek finalde bugün Ukraynalı rakibi Lisenko'yu yine beş sıfırla geçti. Çok rahat bir maç çıkardı. Altta round skorlarını da görüyorsunuz ekranda. İlk roundu beş, beş sıfır, ikinci roundu beş sıfır ve üçüncü roundu dört bir alarak e, yoluna devam ediyor. Yarı finalde Hindistanlı Borgohain'le e, oynayacak. dört Ağustos'ta Borgohain de iki numaralı seri başı Koreli rakibini geride bıraktı. E, açıkçası Busenaz bugün de çok rahat gözüktü. Umarız bu beş gün sonra yapacağı yarı final maçıyla birlikte yine bu rahat skorlarla final adını yazdırır. E, biliyorsunuz boksta üçüncülük maçı oynanmadığı için Busenaz şimdiden bronz madalyasını garantiledi ve kadınlar boks tarihimizde, olimpiyat tarihinde ilk kez ülkemize bir madalya kazandırmayı şimdiden e, garantilemiş oldu Busenaz. Kendisine tebrik, kendisini tebrik ediyoruz ve umarız kendisini finalde görürüz diyoruz. Yine boksta bugün Esra Yıldız elli yedi kilo hafif siklette podyum, e, ringe çıktı ve son on altı turunda Arjantinli rakibi Sanchez'i beş sıfırlık net bir skorla geçti. İlk roundda biraz zorlandı. İki hakem rakibe, e, oyunu kullandı. Fakat sonrasındaki roundlarda beş sıfır beş sıfırlık sonuçlarla Esra Yıldız adını çeyrek finale yazdırdı ve Finlandiyalı rakibi Potkonen'le oy-, oynayacak. E, Esra Yıldız üç Ağustos tarihinde, kendisine de şimdiden başarılar diliyoruz. Eğer çeyrek finali aşabilirse Esra da ülkemize bir madalya getirmeyi garantilemiş olacak. Ve Bayram Malkan son on altı turunda Ganalı rakibine nakavtla geçmişti. Fakat bugün, e, Küba'dan devşirme Azeri sporcu Dominguez'le, e, karşılaştı ve maçı maalesef beş sıfır kaybetti. Aslında ilk roundda üç hakemin, e, oyları Bayram'dan yanaydı. Fakat ikinci ve üçüncü roundda gerçekten Dominguez çok çok daha üstün bir oyun ortaya koydu. Bayram gerekli karşılığı veremedi. İkinci roundda, e, Bayram'a karşı saydırdı rakibi ve toplamda beş hakemin puanlarını alan Dominguez bir üstüne çıktı. Bayram olimpiyata çeyrek finalde veda etmiş oldu. Evet, atletizm başladı dedik. Yasemin Can bugün, e, piste çıktı. beş bin metre kadınlarda birinci eleme serisini on dört elli doksan iki derecesiyle otuz sekiz sporcu arasından altıncı bitirmeyi başardı. Finale kaldı Yasemin Can beklendiği gibi Avrupa şampiyonu, yirmi üç yaş altında Avrupa şampiyonluğu var. E, rekorları var. Final yarışı iki Ağustos'ta koş-, koşulacak. E, aslında çok çok güçlü rakipleri var finalde. Madalya olur mu? Sanki olmaz gibi ama kendisinden, e, bir madalya bekliyoruz. Yine de rakiplerini geçerek Yasemin'den. Ve Emel Dereli gülle atma kadınlarda on yedi seksen birlik derecesiyle otuz iki sporcu arasından on altıncı oldu. Ve ilk on ikiye giremediği için maalesef elendi Emel. Kendisine teşekkür ediyoruz. Daha önceki olimpiyatlarda on yedi, e, metre civarında bir derecesi vardı. Yaklaşık yetmiş seksen santim bu derecesini geliştirdi. Fakat final atmaya, finale kalmaya yetmedi maalesef Emel'in bu derecesi. Peki yarın nasıl bir programımız var? Yarın hangi sporcularımız ülkemizi temsil edecek? Şimdi o kısma geçiyoruz. Ve atletizm sırıkla atlamada saat üç kırkta B grubu elemelerinde Ersu Şaşma yer alacak. beş seksen atlaması finalde olmasına yeterli olacak. En iyi ilk on iki derece arasına girmesi gerekiyor. beş seksen atlamıştı Ersu, bunu gerçekleştirebilir ve ülkemizi finalde temsil edebilir. Kendisine şimdiden başarılar diliyoruz yirmi bir yaşındaki sporcumuza.
Ve okçuluk bireysel erkekte madalya umudumuz, e, gerçekten parıldayan yıldızımız Mete Gazoz son on altı turunda Avustralyalı rakibi Wurt'le saat dört yirmi ikide karşılaşacak. Ee, eğer bu turu atlarsa dokuz on beşte Amerikalı rakipleri Vicky ve Ellison maçının galibiyle çeyrek finalde karşılaşacak Mete Gazoz. Ee, hemen e, istatistiklere bakalım. Wurt karşılaşmasına gelinceye kadar Mete ortalama yirmi sekiz set puanı yapıyor. Rakibi Wurt ise yirmi yedi virgül yirmi beş set puanıyla buraya geldi. Mete bir adım önde gözüküyor. Umarız böyle devam eder ve çeyrek finale kalır. Mete'nin yarışları eğer her şey yolunda giderse ve Mete ma- maçlarını kazanmaya devam ederse yarın onda yarı final mücadelesi ve on kırk beşte finalle sonlanacak. Umarız ve dileriz ki Mete Gazoz, e, o çok istediği, bizim de arzuladığımız olimpiyat madalyasını ülkemize yarın getirmiş olur. Şimdiden başarılar diliyoruz Mete'ye. Ve yelken fin kategorisinde ilk iki günü lider geçen fakat sonraki iki gün performansında düşüşler yaşayan ve altın sıraya gerileyen Alican Kaynar yedinci ve sekizinci yarışlarında ülkemizi temsil edecek yarın. Ve voleybol kadın. Voleybol kadın takımımız Filenin Sultanları yarın dördüncü maçına Arjantin karşısında çıkıyor. E, grup üçüncülüğü çok önemli bizim için fakat yarın kazanarak Arjantin'i yenerek gruptan çıkmayı, en azından dördüncü olarak çıkmayı garantilemek istiyoruz. Arjantin bu anlamda bizden daha güçsüz bir rakip ve maça favori olarak çıkacağız. Arjantin'i yendiğimiz takdirde ülkemizi Filenin Sultanları çeyrek finalde temsil edecek. E, kendilerine başarı diliyoruz ve en kritik maçta artık bizim için grup üçüncülüğü için Rusya Olimpiyat Komitesi ile kızlarımız iki Ağustos'ta final niteliğinde bir maça çıkacaklar. Klasik madalya sıralamamız var ve madalya sıralama tablosuna bakalım. Çin on dokuz altın madalyaya ulaştı. Japonya on yedi madalyada. Amerika Birleşik Devletleri bugün on dört madalyada kaldı ve üçüncü sıradaki yerini koruyor. Toplam madalya sayısında Amerika Birleşik Devletleri, e, en fazla madalya toplayan ülke. Ülkemiz altmışıncı sıraya geriledi. iki bronzla. Dediğimiz gibi bu en az bir bronzu en azından garantiledi ama biz kendisine altın bekliyoruz. Bundan sonra iddialı olduğumuz artık yarışlarda, e, yer almaya başlayacağız. Güreş başlayacak, karate başlayacak ve inşallah artistik jimnastik başlayacak. Yine buralarda çok fazla madalya umudumuz var. Umarız yarın Mete Gazoz da bir madalya getirir ve tam bunun üzerine Mete Gazoz'dan madalya gelir mi? Artık burada söz sizde. Yorumlarınızı bekliyoruz. Rakiplerini de az çok anlatmaya çalıştık. Ve dünya şampiyonlarında çok başarılı sonuçlar alan ve bu olimpiyatlarda ilk kez oynanacak karate branşında sizce kaç madalya toplarız? Ee, bu konu, bu iki konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz.
Videonun daha zenginleşebilmesi adına da varsa fikirleriniz onları da dinlemeyi çok isteriz. Son hatırlatma, yine abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Herkes kendisine iyi baksın. Umarız yarın Mete'nin madalyasını konuşuyor oluruz. E, Filenin Sultanları'nın galibiyetini konuşuyor oluruz. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.